Ahtapotlar, denizlerin gizemli zeka küpleri. Peki bu sekiz kollu canlılar hakkında ne kadar bilgi sahibiyiz? Hadi birlikte keşfedelim. Ahtapotların beyni sadece kafasında değil, her bir kolunda da neredeyse bağımsız hareket edebilen sinir merkezleri bulunur. Yani bir nevi dokuz beyinlidirler. Üstelik üç kalpleri vardır. İki tanesi solungaçlara kan pompalar, biri ise vücudun geri kalanına. Ama yüzmeye başladıklarında bir kalpleri çalışmayı bırakır ve kanları mavi renktedir. Bunun nedeni, bizim demir bazlı kanımızın aksine, onların bakır bazlı bir molekül olan hemosiyanin taşımasıdır. Ahtapotlar inanılmaz şekilde zekidir. Labirentleri çözebilir, kavanoz kapağını açabilir. Hatta bazıları alet kullanabilir. Renk değiştirme yetenekleriyle de bilinirler. Derilerindeki özel pigment hücreleri sayesinde avcılardan gizlenebilir veya tehdit oluşturabilirler. En dikkat çekici savunma mekanizmalarından biri de mürekkep salmalarıdır. Düşmanı şaşırtıp hızla kaçabilirler. Ve işin en büyüleyici kısmı, kolları koptuğunda bile hareket etmeye devam edebilir. Ahtapotlar, denizlerin belki de en sıra dışı ve zeki canlılarından biri. Doğa bir harika yaratmış desek yeridir. Bu gibi ilginç hayvanlar hakkında daha fazla bilgi istiyorsan, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.